Mavi Kuş, Kurt Schwitters. Sıklıkla görmeye alışık olduklarımızın aksine, tuval üzerine yağlı boyayla yapılmış bir eser yerine bir kolaj çalışmasına bakıyoruz. Dikey olarak kullanılmış zeminde kesilip yapıştırılmış kağıtlar gözümüze çarpıyor. Bunlardan kimisi düz saman kağıt parçaları iken, kimisi ise mavi, sarı, beyaz ve kahverengi. Bu kağıtların bazılarına ok biçimi verilmiş ve bu oklar dergilerden kesilmiş kimi kelimeleri işaret edecek şekilde yerleştirilmiş. Sol altta ise siyah beyaz bir maskeli balo sahnesini andıran bir fotoğraf dikkatimizi çekiyor. Bu kolaj çalışması Dadaizm denince akla ilk gelen isimlerden biri olan Kurt Schwitters'a ait. Oysa ki Schwitters'ın Dadacılarla ilişkisi biraz çetrefilli. 19. yüzyılın son çeyreğinde Almanya'nın Hannover kentinde doğan sanatçı, Dresden Akademisi'nde sanat eğitimi alır. Erken dönemlerinde dışa vurumcu ve soyut çalışmalar yapar. Schwitters, Birinci Dünya Savaşı sonrası Berlin avantgard sanat ortamının tanınan isimlerinden biri haline gelir. Bu dönemde kolaj çalışmaları yapmaya başlar. Savaş döneminde 1916 yılında bir araya gelen sanatçılardan oluşan Dadacılarla yakınlaşır. Dadacılar, savaşa baş kaldıran, zamanın kültürel ve sanatsal değerlerini sorgulayan ve bunu tamamen absürt eserler, metinler, şiirler ve konserler aracılığıyla yapan bir gruptur. Amaçları tüm değerleri ters yüz etmek ve insanlığa inandıkları değerleri sorgulatmaktır. Ancak Schwitters'ın aralarına katılma isteğini kabul etmezler. Onun dışa vurumcu etkili işlerini ve sanatını kendi absürt arayışları içinde fazlasıyla romantik ve geleneğe yakın bulurlar. Kurt Schwitters bu tavır üzerine kendi yolunu çizer. Bu sıralarda bir kolaj için kullandığı gazete parçalarından birinde Almanca'da Ticaret Bankası anlamına gelen Commerzbank sözcüğü dikkatini çeker. Buradaki Merz harflerini alarak kendi sanatını tanımlayan bir isim olarak kullanmaya başlar. Merz aynı zamanda Almanca'da yok etmek, parçalamak anlamına gelen Ausmerzen kelimesiyle de benzerlik gösterir.
Erken dönemlerinde sanatın yalnızca kendi kurallarına uyması gerektiğini savunan Schwitters, savaş sonrası her şeyin parçalandığı bir dünyada yeniden üretme çabasıyla pek çok Merz resimleri ve kolajları yapar. Sanatçı bunları yaparken de bulduğu harap olmuş, parçalanmış, işlevini kaybetmiş ne varsa kullanarak onları yeniden işlevlendirmeye çalışır. Baktığımız kolaj da bunlardan biri.